Buraya bak. Tamam mı? Hemen çıkma. Bak aşkım. Bak. Bakmıyor musun? Heh. Bir göz attı. Bir bakıyor şu anda. İlgisini çeken bir şey oldu. Ne oldu? Neye bakıyor? Durun. Galiba eve bakıyor. Ya da şu adamlara bakıyor da olabilir. Bana bakıyor. Çiftliğe bakmıyor. Aşkım ben seni ne için getirdim? Çiftliğe bakman için. Bak. İneklere bak, insanlara bak, hama bak, traktöre bak. Bak biz o kadar uğraştık. Çiçeklere bak, kedilere bak, her şeye bak. Hatta motosiklet bile var. İstersen gel bin. Gel bin istersen. Neyse şunu şöyle koyalım. Tamam. Tamam, burayı çok sevmedin mi? Çok sevmemiş gibi. Tamam. Şimdi arka bahçeye geldik. Dumancık. Hadi bak, kaçma. Kaçma yok. Kaçmak yok aşkım. Kaçma. Bari baksaydın. İlgisini çeken bir şey var mı? Baktırıyorum ben ona. İlgini çekti mi bu? Burada da bir şey sevdi. Evin içine bakıyor galiba. Motosiklet ilgisini çekti biraz. Evin içine de bakıyor. Duman bence aşkım bu eve puanın kaç? Ne kadarsa o kadar cicikli. Hadi bak gel. Kaç tane cikledi? Galiba 6. Şuraya koyacaktım da galiba 6 kere cikledi. Bu eve puanı 6. Nasıl? Beğendin mi? Yarıdan bir fazla. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi burada Duman'a bu evi tanıttık. Beğenecek mi diye. Bence beğendi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bildirim zilini açın.